Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Hayami oynayacağız. Dün yapbozumuz kalmış, tadı da kaldı, elma ağacında kaldı ve pencerede kaldı. Bir de denizde kaldı. Hadi başlayalım. Şimdiden misinden başlasam? İfadeyle tırnık serinden aramayacağız galiba. Ama betondan bir şeyler yapabiliriz. Beton mikseri bu iş onda. Betonu dökerek bir köprü yapabilir köprü. Beton köprüsü. Beton köprüsü yapabilir. O. Çünkü o köprü yapmak için en iyi araç. Betondan mahsulat geri dahi. Al bakalım şimdi mahsulat. Oh. Gördün mü numaraları? Şimdi bakalım hangi soru sıramız. Bir sonraki ne geçelim? Aa, elma kalmış. Merak etme, seni kurtaracağım. Bunu da yaptık. Sıradaki hangi yoldan gitmeliyim? Aa, ben gördüm. Şuradan gideceğim. Evin çatısını gitmeliyim. Sonra iki tane kaldı değil mi? Hepsini kendi başına yapıyor. Anladın mı abi? Arkadaş bir kere bir izin vermiyor. Hepsini kendi yapıyor. Bu kadar yeter. İyi.
Son olarak en önemlisi çatının pencerenin oraya lazım. Aniden bu buradayken niye açılmıyor böyle? Bu çok yaramaz bir şey ya. Bakalım yeterli olacak mı bu sefer? Yapmaya bastım. Uh-oh. Çok kolay bir yer burasıydı. Ve sonunda bitti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.